Merhaba.
Bak böyle çek. Bir, bir anne bir de şöyle çek.
Neredesin sen şu an? Tamam.
Ne çek orada biri.
Bravo. Hadi merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Neredesin sen şu an?
Hadi döneceğim ben.
Şu an hangi havuzdasın? Büyük havuzda.
Evet. Bakalım. Şu an gidiyorum, gidiyorum anneme yanına.
Biraz o tarafa gir. Biraz bu tarafa.
Yok.
Merdivenden mi çıkacaksın? Bir daha dalacak mısın? Evet arkadaşlar de anlat.
Baba zaten ben buradaydım. Seni köpek balığı sandım. Hadi bir de başla. Hadi.
on iki saniye kaldı. Daldı mı? on iki saniye. Daldı mı?